Eğer bir şeyi gerçekten istiyorsan yılmayacaksın, pes etmeyeceksin, asla vazgeçmeyeceksin, umudunu yitirmeyeceksin. Bin kere düşsen bile her düştüğünde tekrar kalkıp yoluna devam edeceksin. Başarı anca bu şekilde olur. İyi akşamlar değerli arkadaşlarım. Yaklaşan mülakatlarda soru çözümleriyle devam ediyoruz. Bölüm 28. Hemen başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Atatürk'ün Şam'da arkadaşlarıyla kurduğu cemiyet hangisidir? Cevabımız Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'dir. İkinci sorumuz, Atatürk'ün son zamanlarda üzerinde durduğu önemli mesele hangisidir? Hatay'ın anavatana katılmasıdır. Görselde de görüldüğü gibi. Soru 3. Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus arasındaki kanal hangisidir? Panama Kanalı'dır arkadaşlar. Dördüncü soru. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun Avrupa Birliği'ne dönüştüğü antlaşma hangisidir? Yani hangi antlaşmadan sonra Avrupa Birliği oldu? Maastricht Antlaşması. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin merkezi neresidir ya da nerededir? Fransa Strasbourg'dadır arkadaşlar. Ayaşlı ve Kiracıları kitabının yazarı kimdir? Görselde de görüldüğü gibi Memduh Şevket Esendal. Yedinci sorumuz, ülkemizde ayçiçek en fazla hangi yörede yetiştirilmektedir? Trakya bölgesinde yetiştirilmektedir arkadaşlar. Trakya yöresinde, pardon, bölge deyince Marmara'ya giriyor. Trakya yöresinde yetiştirilmektedir. 8. soru, Aylak Adam ve Anayurt Oteli eserlerinin yazarı kimdir? Yusuf Atılgan'dır. 9. soru, Aziz Sancar hangi buluşu ile Nobel ödülü almıştır? Hücrelerin hasar gören DNA'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları sayesinde 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü almıştır. Yani hücrelerin DNA'larının onarımı konusunda kısaca demek istersek bu konuda Nobel ödülü almıştır, bu konudaki çalışmaları ile ilgili. 10. soru, Milli Eğitim Bakanlığı'nın en üst danışma kurulu nedir? Milli Eğitim Şurası'dır arkadaşlar. Bu müdür yardımcılığı sınavında çıkmış bir soru, mülakatında pardon. Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim ve öğretimin devam etmesiyle ilgili birimi hangisidir? Evet, bu da mülakat sorusu. Eğitim Öğretim Hizmetleri birimi, bölümü. Bilgi Edinme Kanunu'na göre dilekçeye cevap verme süresi ne kadardır? 30 gündür.
Yine bilgi edinme kanunu ne zaman uygulamaya konmuştur? 2004'te konmuştur. 2004'ten önce bilgi edinme kanunu yoktu. 14. sorumuz, bir ilin hiç milletvekili kalmayınca ne zaman seçim yapılır? Ya da kalmadığı zaman ne zaman seçim yapılır? Milletvekili kadrosunun boşalmasını takip eden 90 günün sonundaki ilk pazar günü seçim yapılır. Yani bir ilin milletvekillerinin hepsi istifa etti ya da öldü ya da ne bileyim işte vekillikleri bitti, düştü bir şekilde. Ne zaman boşaldı, ne zaman en son milletvekili düştü, o günden itibaren 90. gününden sonraki ilk pazar günü seçim yapılır. Mecaz mürsel ya da ad aktarması nedir arkadaşlar? Evet. Bir sözcüğü benzetme amacı gütmeden, benzetme amacı güdünce başka bir şey oluyormuş. Gütmeden başka bir sözcüğün yerine kullanma sanatıdır. Halit Ziya'yı okudun mu? Okusun mu yazmışım pardon. Okudun mu? Derken Halit Ziya'nın kendisini okumuyoruz. Eserlerini okuyup okumadığını kastediyoruz. Sobayı yaktım. Şimdi görsel nereden çıktı diyeceksiniz burada. Mecaz mürselle sobanın ne alakası var diyeceksiniz. Örnek verdiğim için bu görseli koydum arkadaşlar. En uygun görsel olarak bunu bulabildim. Sobayı yaktım derken biz sobayı falan yakmıyoruz. Soba olduğu yerde duruyor. Yoksa her gün yeni bir soba koymak lazım oraya. Kastettiğimiz şey içerisindeki odunu, kömürü vesaireyi yaktın mı demek istiyoruz. Ad aktarması. 16. 2017 değişikliği ile bir kişi en fazla kaç defa Cumhurbaşkanı seçilebilir? Cevabımız 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Geldim 17. soruya. Kaç defa memurluktan çekilen birisi tekrar memurluğa alınmaz? Yani ben canım sıkıldı istifa ettim. Bir sene sonra geldim, başladım, bir daha istifa ettim. 6 ay sonra tuttum, bir daha istifa ettim. Kaçıncı defadan sonra bana artık sen memur olamazsın, dalga mı geçiyorsun derler. Soru bu. İki defa çekilmeden sonra, yani iki defa istifa ettikten sonra üçüncü kez memurluğa alınmaz. Yani bir defa istifa etme hakkımız var. İstifa ettiğimizde başlama hakkımız var. 18. soru. Bir okul müdürü hakkında soruşturma iznini kim verir? Yani okul müdürü hakkında bir soruşturma açılacak. Bu izni kim verir? Kimden izin alarak soruşturma açılabilir? İlçelerde kaymakam, illerde vali arkadaşlar. 19. soru. Geldik sonlara doğru. Birinci meşrutiyetin ilanında etkili olan grup hangisidir? Birinci meşrutiyetin, tin olacaktı, T yazmışım. İlanında etkili olan grup hangisidir? Evet.
Genç Osmanlılar arkadaşlar. Peki hemen sorayım. İkinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan grup kimlerdi? Hatırlayan var mı? Yanlış hatırlamıyorsam İttihat ve Terakki olması gerekiyor idi. Ama %100 emin değilim. Bir araştırıp altına not olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. 20. soru. Birinci 5 yıllık sanayi planı hangi yıl yürürlüğe girmiştir? Birinci 5 yıllık sanayi planı. Kalkınma planı değil, kalkınma başka. Birinci 5 yıllık sanayi planı 17 Nisan 1934 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Geldik arkadaşlar bu bölümün de sonuna. Bir sonraki bölümde görüşürüz inşallah. Duygu düşüncelerinizi, ne bileyim istediğiniz bir şey olursa şu konularda da video istiyoruz derseniz benim vaktim var, araştırır bulurum. Videoların altına yazarsanız çok teşekkür ederim. Memnun olurum. Ve faydalı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.